Hepinize merhaba. Kişi.
İkinci dakikası.
Wow.
Bakın. Öyle Özgü'yü desteklemek istiyorsanız tam tamına buraya Ozgus TV yazıp onaylaya basıyorsunuz arkadaşlar.
Wow.
Bakın destekledik.
Çok güzel. 15 gün içinde sona erecek diyor. O zaman tekrar mı desteklemek?
Evet, 15 gün içinde bir daha destekliyorsunuz.
Arkadaşlar 2 haftaya bir desteklemeniz gerekiyor.
Evet.
Bu arada desteklemek için bir şey satın aldığınızda oyunda daha çok desteklemiş oluyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Öyle miymiş ya? Allah Allah.
Öyle mi? <laughs>
9 kişinin arasından kandırdım.
Evet.
Birinde
Vay be. Edebilecek bir şey. Uçak.
Çok iyi.
Çekilişe katılmışlar.
Birleş.
Aa, ikisi de aynı gibi. Nereye gidiyorsunuz? Bir dakika, bir dakika, birbirinizden ayrılamazsınız. Nereye gidiyorsunuz? Yan yana durun bakayım.
Kim Maya acaba?
Ya kim Özgü acaba?
Hangisi benim acaba?
Aha, vallahi
Hangisi ben? Acaba hangisi gerçek Özgü abla?
bence bu sağdaki ellerini birleştiren
Öyle mi?
dans eden de olabilir şimdi. Özgü bu dansı da yapıyordu yani. Hoşuna da gitmişti ama. Neyse o zaman. Ha. Aa. Özgü donu gözüktü. Ne yapıyorsunuz? Benim kafamı karıştırmayın. Durun bakayım.
Kime acaba?
İkiniz de durun. Dans etmeyi bırakın. Arkadaşlar şimdi. Ha! Bak şimdi buradan nasıl da çözeceğim. En sevdiğiniz peti çıkarın. Hadi bakalım. Özgür'ün petlerini biliyorum arkadaşlar. <laughs> Ben burada kesin çözdüm. Videonun geri kalanında artık şey yaparız. Kombin falan yaparız artık. Ben çözdüm. Aa. Ya dur bir dakika. Birinin adı eşek, birinin adı yanlışlıkla. Yalışlıkla. Yalışıkla. Yakışıklı mı diyor yoksa? Allah Allah. Birinin adı yakışıklı, birinin adı eşek. Allah Allah. Hangisi yazık mı koymuştu bu suratsızın adını ya? Şş, sen ayıcık çıkaran. Ayıcık çıkaran. Bak sana diyorum. Sözümü dinleyin arkadaşlar. Bir tane daha eşek çıkar bakayım. Hadi. Hadi adı eşek olan bir eşek çıkar hadi. Buradan kesin çözdüm. Özgü'nün tam tamına 12 tane eşeği var. <laughs> Biliyorum. Eşek çıkar bakayım da. Şş, sen ne yapıyorsun? Aa, Aa, bir dakika. Bir dakika. Bunun adı yakışıklı. Adı eşek olan bir eşeğin yok mu senin? Özgü. Bir dakika. Velix'i bana boto vermişti. Ne demek oluyor bu? Ha? Adını Velix'i mi koydun? Ne yaptın? Velix'i sana mı boto vermişti? Şşş, bilmem adına saçınızı en sevdiğiniz renge boyatın. Hadi bakalım. Gelin, gelin saçınızı en sevdiğiniz renge boyatacaksınız. En sevdiğiniz. Kuaföre gidiyor musunuz? Ben arkada kaldım. Ya da önde kaldım. Önde ya da arkadayım. Gittiniz mi kuaföre? Tek kaldım arkadaşlar. <laughs> Yani bazen konuşuyorlar. O yüzden bakın arkadaşlar, bu video kurgu değil. Yani o yüzden de böyle bekliyorum. Birincisi hazır oldu. İkincisi hey, hazır mısın? <laughs> Döneyim mi? Ne vuruyorsun? Vurarım. Aa, sırtım. Şöyle bakayım bari. Yok be, ikisinde de orada mısın? Biri çıplak oldu. Aa, Flickr'ın kılıcı var. Ne vuruyorsun ha? Ne vuruyorsun al? Öldüm. Mutlu musun şimdi? Mutlu musun? Al. Şu anda çok hasta oldum. Tamam mı? Neyse arkadaşlar, sırtınızdakinizi değiştirdiniz mi? Ya bana çorba yaptı. Sen bana çorba mı? Sen bana çorba mı yaptın? İnanamıyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, kalp bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar. Aha! Şunun seviyesi sıfır. Seviyesi diyorum. Şununki sıfır. Özgününki de sıfırdı. Benimki de. Aa, Özgü benim hesabımda yok. Gelin arkadaşlar. Çıkıyoruz buradan. Evet arkadaşlar, gelin benimle. Gelin, böyle böyle olmayacak. Biri yılan dansı yapıyor. Biri çorba yapmış bana vermiyor. Admin gör bunları, gör. Gör bu kızı, pro yapmışsın. Allah seni kahretmesin. Beni burada kreatör bile yapmadı kızı. Bakalım. Şu iyi yarışıyor. Aa, bu arkada kaldı. Arkada kaldı. Niye bekliyorsun arkadaşım? Allah Allah. Bekliyor. Kesin bu Özgü. Ay ay kesin. Arkadaşlar. Arkadaşlar kesin o Özgü. Aha düştü. Vallahi düştü. Yakaladım seni. Ha.
E şimdi bu bekliyor. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Aha vallahi bak. Arkadaşlar. Ya ikisi de iğrenç yarışıyor ya. Aman tanrım. Arkadaşlar. İkinizin de parmağı yamuk. Ben anlamadım ya. Mila. Senin de parmağın yamuktu. Arkadaşlar Özgü bulabildiniz mi? Yorumlara yazın. Ya şöyle yarışmak ne kadar zor olabilir ya. Aha biri arkada kal. Aa. Arkadaşlar izliyorum sizi ha. Aha bak şu var ya iyi yarışıyor, kötü yarışıyor taklidi yapıyor. Aa şu pelerinli cidden kötü yarışıyor. Ay tünele giremedi. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hadi bu anı yakalayalım. İşte mutluluk burada. Nutella, özenle
Ay tünele giremedi. Gördünüz mü? Çok kötü. İğrenç yarıştıktan sonra yılan dansı yapmazdı. Bu da yapıyor. Tamam arkadaşlar. Aha! Biri Wolf'u seçmiş. Sensin değil mi? Ha? Milan hangi takımı seçmişti ya? Sen ne yapıyorsun orada? Aha surat! Surattan tanıdım. Özgü böyle suratsız olmayı çok seviyor. Vallahi bu Özgü. Herhalde bu Özgü. Yoksa bu mu Özgü? Yoksa bu mu Özgü? Arkadaşlar buldum. Ne yapın biliyor musunuz? Aa, bu suratta Özgü de var. Bunu da seviyor. Aha bunun boynuzu yok ama bunun da en sevdiği şey takılı. Allah Allah. Arkadaşlar dalga mı geçiyorsunuz ya? Bir tek sırtlarındaki şeylerden ayırt edebiliyorum. Arkadaşlar siz de hangisi olduğunu düşünüyorsanız lütfen pelerinli veya oklu diye yazın. Değil mi? Oklu boklu gibi oldu değil mi? Neyse <laughs> arkadaşlar. <laughs> Neyse oklu mu yoksa pelerinli mi? <laughs> Bence boklu. <laughs> Ezgi. <laughs> Tamam neyse ya. Aman. Tamam be. Arkadaşlar dansı yapın hadi. Şşt, dans etmeyi bırakın. En sevdiğiniz dansı yapın hadi bakalım. En sevdiğiniz dansı. Bu ne yapacak acaba? Yanlış. İkisi de yanlış. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yaptınız Özgü'ye? Yedi mi birisi Özgü'yü? Kaçırdınız mı, ne yaptınız? Halay olacaktı very güzel.
Beni kandırmaya çalışmayın ha. Halay değil mi yoksa? Özgü Bey mi kandırdı? Aha halay. Valla bu. Bu. Ama olmaz ki ben dedikten sonra hey hey geçti geçti. Takip edin beni be. Geçmiş. Burada her şey olmuş bitmiş. Bunlar halay çekiyor. Yeter artık. Yeter. Binin cipime. Binsene be. Bin. Aa, beni dinlemedi. O kendi arabasını çıkardı. Bu olabilir mi? Bu pelerinli mi yoksa oklu mu? Ha? Neyse, beni takip edeceksin be. Beni. Aa, yanlış yere gittik arkadaş. Aa, bomba çıkardı bu da. Gelin arkadaşlar. Gelin. Ortaya. Ay ışınlanamıyorum da. Tüh. Gelin be. Gel. Gidiyoruz. Bakın arkadaşlar şu anda öyle bir test yapacağım ki. Ha, Özgü oldu mu şipadanak çözeceğim. Bu arada ikinci admine yok sevgi. Tamam arkadaşlar. Gelin.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi. Otobüste aracını satmak üzere ve sattı. Ne kadar zahmetsiz oldu.
Hangi duruşla bak. Emoji yok. Evet.
Biri kalplere boğuyor. Bir de. Tamam. Tamam mı? Bak. Bakayım. Biri kılıçlı, biri pelerinli. Tamam. Şimdi kılıçlı olan. Bu tavşana çantandan ne çıkarıp verirdin? Evet. Hadi bakalım. Sen kılıçlı olan. Ver. Çantandan ne verirsin? Aynı şeyi çıkarmak yok. Bunun alnının ortasında ben mi var ya? Ay evet, ben gelmiş buna. Bakayım. Bunda ben yok. Bu benli. Vallahi alnının ortasında ben var, yakaladım. Kaçma. Yüzünü kaçırma. Evet arkadaşlar, aha da ifşa. Alnının ortasında ben yakaladım. Sen de çantandan bir şey çıkar ver buna. Pelerinli olan. Tavşana bir şey ver hadi çantandan. Bir dakika. Bunun duruşu değişmiş. Bu da alnının ortasına beni yapıştırdı. Kılıçlı olan. Ey de hangisi Özgü ya? İkisini de düşünce balonu da şey
This is the vital soft ice. That is what the taste. So I
何が好き？ストロベリーフレーバーよりもあなた。しきちゃん。はーい。何が好き？
Who wrote the rule that said a thing with feathers absolutely has to fly?
Why? Why must they fly?
Some creatures have two wings that
So they tell me that you're looking. I am
А она тебя в СИЗО. Ты засадишь ей в очко, а она тебя в СИЗО. Ты засадишь ей.